Apple, iPhone 16 modelini tanıttı ve uygun fiyatlı iPhone arayanlar için büyük bir sürpriz yaptı. Peki, iPhone 16 bize neler sunuyor? Hemen bakalım. 6.1 inç Super Retina XDR OLED ekran ile canlı ve keskin görüntüler artık elinizin altında. A18 çipi sayesinde hızlı ve akıcı bir performans sunuyor. Oyunlar ve uygulamalar artık daha güçlü. 48 MP kamera ile 2x optik zoom desteği geliyor. Gece çekimleri artık çok daha net. 26 saat video oynatma süresi sunan güçlü batarya, gün boyu enerjinizi koruyor. 5G bağlantısı ve Apple'ın yeni G1 modemi ile süper hızlı internet deneyimi yaşayın. Suya ve toza dayanıklı tasarımıyla zorlu koşullara karşı daha dayanıklı. Fiyatı mı? Sadece 599 dolar. Türkiye fiyatı ise 47.999 TL'den başlıyor. 21 Şubat'ta ön siparişte, 28 Şubat'ta satışta. Peki sizce iPhone 16e fiyatına göre nasıl? Yorumlara yazın ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla teknoloji videosu için abone olun.